Ben Cemil Artuç, 1980 Samsun doğumluyum. Asya Karadeniz Jeneratör firmasının yetkilisi ve kuruculardanım. 13 yıl önce firmamız 3 ortaklı Asya Jeneratör olarak başladı. Biz ortaklarımızdan 10 yıl önce ayrıldık. 2010 yılında Asya Karadeniz Jeneratörü kurarak AKC Power adı altında kendimiz üretim yapmaya başladık. Samsun'un büyük projelerinde Piazza AVM gibi, Bulvar AVM gibi İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı toplum sağlığı, ilçe sağlık merkezlerinin altyapı ve jeneratör işlerini üstlendik. O gün bugündür 6 ülkeye ihracat etmeye başladık. Gürcistan'da da Metro Turizm'e ait Samsun'dan doğan bir firmadır Metro Turizm. Bu firmaya ait Gürcistan'da bulunan otel, kumarhane ve AVM gibi tüm projelerde yer aldık. Sektörümüzde başarılı olmak için ilk önce ülkemize başarılı olmak adına 30 ülke için ihracat hedefi koyduk. Bu 30 ülkeden şu anda 8 ülkeye rahat bir şekilde ihracatımızı yapıp sattığımız ürünlerinde bakım, onarım ve teknik servis konusunda tam detaylı bir şekilde destek vermekteyiz. 1 kV'dan 2250 kV'ya kadar dizel jeneratörleri kabinli açık şasi olarak üretimini yapıp aynı zamanda çalıştığımız fabrikalardan ve bayisi olduğumuz 6 fabrikadan bu makineleri kendi envanterimize çekebiliyoruz. Aynı zamanda bunun yanı sıra tarımsal sulamada kullanılan motopomp, dalgıç pompa ve bu dalgıç pompaları besleyen açık şase ve kabinli dizel portatif, benzinli portatif jeneratörlerin satışını, bakım onarımını aynı zamanda da üretimini yapmaktayız. İhtiyaç duyulan market, AVM, sağlık ocakları, toplum sağlığı merkezleri, üretim fabrikaları, organize sanayide bulunan tüm üretim fabrikalarımız, sanayi bölgesinde bulunan üretim fabrikalarımız, üretimhaneler, ticarethanelerin tüm enerjisini Karadeniz'de karşılamak adına AKC Power adı altında bir jeneratör marketi kurduk. Bu jeneratör marketinde ikinci el alım, satım, kiralama, aynı zamanda müşteriye cevap verebilmemiz adına müşterilerimizin tesisleri büyüdüğünde bu elinde mevcut bulunan jeneratörleri satın alıp yerine daha uygun, enerjisi kesildiğinde devam etmeyeceği daha büyük makineleri vermek adı altında AKC Power Products, yani Asya Karadeniz Jeneratör Enerjisi adı altında ikinci el parkurunda Karadeniz'de tamamen iddialı bir konuma geldik. Orta Doğu ve Batı Karadeniz'de 35 jeneratörcü esnafı bulunmaktadır.
Bu 35 jeneratörcü arkadaşlarımızın yedek parça, kiralama, ikinci el alım satım, ikinci el motor, marin, dizel grubunda kendilerine tamamen full destek vermekteyiz. Orta Doğu ve Batı Karadeniz'de Hopa'dan Kastamonu Cide'ye kadar tüm limanlarımızda kendi üretimimiz olan AKC Power markasının ürettiği motorlara 5 yıl mekanik garanti vererek balıkçı esnafımızın tamamen yanındayız.